Öncelikli olarak geleneksel deyip de şu anda 5. Kültepe Ekonomi Zirvesi'ni görmüş olmanın gerçekten ciddi manada mutluluğunu yaşıyoruz. Askon Kayseri Şubesi'nin aynı zamanda kurucu üyelerinden biri olarak Askon'un ilk birincisini yaptığımızda bugünlere geleceğini belki hayal edemedik ama elhamdülillah şu anda Kültepe Ekonomi Zirvesi sadece Askon'un değil, adeta Kayseri'nin, hatta Türkiye'nin bir ana teması haline geldi. Özellikle ticaretin temellerinin atıldığı, Türkiye için, ticaret için çok önemli bir yeri olan Kültepe'nin isminin dile getirilmiş olması, burada birbirinden kıymetli, her yıl yapılan programda birbirinden kıymetli iş adamlarımızın, yurt dışından temsilcilerimizin, bürokratlarımızın, diplomatik temsilcilerin, iş dünyasının adeta burada varoluşu bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Bugün de hakikaten Askon Kayseri Şube Başkanımız İlker Bey'e ve değerli heyetine çok teşekkür ediyoruz. Genel Başkanlar Orhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bizleri de burada yalnız bırakmayan değerli bakanlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Diliyoruz ki Kültepe'nin adı tüm dünyaya yayılsın. Bura artık diyor ya Sayın Cumhurbaşkanımız, bir daha da Davos'a gelmem, o zirvelere gerek yok. Kültepe Ekonomi Zirvesi Türkiye'ye yeter, dünyaya yeter diyoruz. İnşallah bu şekilde ifade edelim sizler vesile. Sağ olun, var olun.